Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, beş bin T L ile Inverse Rulette oyunumuza başlayacağız. Günümün ilk videosu oluyor. Son üç gündür harika gidiyoruz. Bir numaraya yüz T L tek attım arkadaşlar. otuz altıdan sonra gelir diye. Şimdi ee, otuz altı, otuz beş, dört, otuz üç. Lan bir numaranın yanında durdu be. Şuna bak ya. Kafayı yiyeceğim abi. otuz üç numaraya. Bak bir numaraya yüz lira bastım, otuz üçe geldi. dört bin dokuz yüz liralık bir bahis aldık arkadaşlar. üç komşu aldım. yirmi beş otuz altıya da e, dozenlara yerleştirdim. Hop. otuz iki. Çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Rahatlatıyor böyle şeyler ya. Demin var ya, çok üzülüyorum. Bir yanına gelmesi, e, komşu alsaydım bari iyi olurdu ya. Komşu almak iyi oluyor bazen abi. Arkadaşlar, e, Vazen'la Orphan'ı ağırlıklı aldım. Dış bahiste de yine büyükteyim. E, dört kez büyük atmış gördüğünüz üzere. Yukarıdaki çıkan sayılara baktım. Beşinciyi de atar abi. Atmasa da canı sağ olsun. İlerle be. İlerle be. yedi numaraya geçmesi lazım abi bu topun. yirmi sekizde otuz beş. Büyükten aldık şeyden. Ee, dış bahisten aldık. Bir tekrar daha yaparım. Bir tekrar daha yaptık abi.
otuz dört, e, dört yüz liramız var abiler. yirmi yedide yokum ama dış bahiste varım tabi. Güzel oldu. Şimdi sıfır komşu alalım. Ee, yirmi sekiz yirmi dokuz geciktirmedi. Onun dışında şöyle bir corner koydum. on bir K ikinci sütunda, dış bahiste altı K üçüncü dazında dört K'mız var. sıfır komşu artı beşe corner koydum. altı sekiz dokuza iki bin T L. beş yüz lira var yani. Hop! otuz iki numara. İşte bu. Kaleden vurduk abi. Direkt sıfır komşu dedim ben size. Sıfır komşu dedim. Şükürler olsun. Ee,